Beklemek bir zihinsel haldir. Temelde bu sizin geleceği istediğiniz, şimdiyi istemediğiniz anlamına gelir. Düşüncesinden yola çıkarak seyahat etme isteği bulunduğumuz yerden bir kaçış mıdır, yoksa gelecekteki bir şimdiyi gitmek istediğimiz o yerde yaratma arzusu mudur? Farkı nasıl ayırt edebiliriz?
Arzunun şekli sana o farkı gösterir. Şimdi keşfetmek de başka bir şey ya. Hani insan doğasında olan bir şey, keşfetmek. Eğer şu an sen bu seyahati istiyorsun ve bunun için de bir adım atıyorsun ya. Aslında bugün şu an gerçekleşiyor ya. Hani ben şu an ya ne yapmak istiyorum? Ben işte atıyorum Bali'ye gitmek istiyorum. Evet istiyorum. Ne yapıyorum bunun için? Şu an açtım, biletlere bakmaya başladım. Ve şu an oluyor ya, evet belki gelecekte bir şimdi de olacak bu ama şu an oluyor yani hareket. Ama şu oluyorsa ben Bali'ye gitmek istiyorum. Eve geldim, çok sıcak hava. Keşke Bali'de olsam. Bali'yi çok ziyaret etmek istiyorum. Evet. Ve işte bileti aldım, bekliyorum abi. Neyi bekliyorsun? İşte bir ay, işte 33 gün kaldı. Neye 33 gün kaldı? Bali'ye gitmeme 33 gün kaldı. Ya kaçıyorsun işte yani. Hani şimdiden kaçıyorsun yani. Ve 33 gün yaşaman için kendine bir sebep vermişsin yani Bali'ye gitmek. Hani ama şu andan kaçıyorsun. Şu anı yaşamıyorsun. O arzuyla, o istekle, o hayalle yani zaman geçiriyorsun. O 33 günü geçiriyorsun oraya ulaşmak için. Ama şöyle bir hikaye var. Evet, o 33 günü geçiştirebilirsin. Ama şimdi de olmayacaksın. O zaten bir problem. Hani döngünün içerisinde evet bu bir bekleyiş, bu bir kaçış yani. Ya da şu anın tadını çıkarıyorsun. Nasıl olsa 33 gün sonra Bali'ye gideceğim. Evet, kendi gelecekteki bir şimdiye şey yapıyorsun. Ama şunun garantisini verebiliyor musun abi? 5 gün sonra ölmeyeceğini. Hani bana, hani sana böyle bir garanti mi verildi yukarıdan yani? Hani Yaradan tarafından böyle bir şey mi var, garanti mi var? Abi ben kesin 5 gün yaşayacağım yani. Ya varsa aranızda öyle biri, hani bence şu anda ona bağlanalım hep beraber. Çünkü hani bende yok o garanti.
Çünkü hikaye bu ya. Hani neyi bekliyoruz ki abi? Yani gelecek, biliyor musun o geleceğin geleceğini yani? Garantisi var mı sende bunun? Yok. Yarın uyanacağının garantisi var mı? Bugüne kadar uyandık, yarın da uyanırız herhalde. Sadece şeyimiz bu yani hani. Ve hepimiz de ölmeyecek gibi yaşıyoruz ya bu hayatı. Ne yapalım hocam? Yani eğer yarın öleceksek o zaman her şeyi bırakalım. Bu yarın alalım bileti, gidelim Bali'ye yani. Evet, bu bir seçenek. Yapabilirsin. <laughs> Yani bu bir seçim. Buradaki tek sorun şu. O gelecekteki bir şimdi de gelecek ve o da geçecek ama yani hani ondan sonra ne olacak? Hani sistem pratiğin yanlış yani hani. Çünkü Bali'ye de kendini götüreceksin ya. Hani bu zihni oraya da götürüyorsun ya. Burada her ne şeyi, şimdi kusura bakmayın mali az olacak. Bok ettiyse orada da edecek o yani. Hani <laughs> bir şey olmayacak. En fazla tropikal o şeyi burada su içerken o problemi yaratırken orada tropikal kokteylini yudumlarken o problemi yine yaratacaksın sen yani. Hani bir şey fark etmeyecek yani. Çok hızlı alışacaksın oranın güzelliğine, büyüsüne yani. Çünkü zihin öyle bir şey. Çok hızlı alışıyor. Çok hızlı normalleştiriyor hayatı yani. Bali seni kurtarmayacak. Ya da o gezmek, o seyahat seni kurtarmayacak. Zaten keşfeden kişi ya da o şimdi, ya burası da şimdi, orada da şimdi, Alaska'da da şimdi, başka bir yerde de şimdi, şimdi de şimdi yani hani hikayenin içerisinde. Sen burada şimdi de Türkiye'de burada şimdi de adam olamıyorsan Bali'de şimdi de adam olamıyorsun yani. <laughs> Hani hiçbir şey fark etmiyor yani. Tamam. Çünkü Bali'de de şunu göreceğim. Bu sefer göreceksin, o şimdiye gideceksin. Harika tropikal bir yer. Bikinini giyeceksin. Plaja ya da mayonu giyeceksin. Plaja bir çıkacaksın. Abi buradan Brad Pitt geçiyor. Buradan işte Keanu Reeves geçiyor. Maşallah hepsi six pack'ler filan. Sen bakacaksın böyle Türk göbeğinle oradasın ya da işte bikininle oradasın. Bu sefer de örtünmeye başlayacaksın. Yine mutsuz edecek orada kendini bir şey bulacaksın. Zihin bu. Değişmiyor. Ya da diyeceksin ki şuradan da yesek, şuraya da gitsek, bak şunun şöyle, o adama bak burada yaşıyormuş. Biz yine Türkiye'ye döneceğiz. Biz bu 15 günle mutlu olmaya çalışıyoruz. Adama bak Bitcoin'den vurmuş parayı 22 yaşında burada takılıyor böyle ayağında şortla. Bulacaksın yani, onun sonu yok dostum. İşte kaderimiz buymuş bizim. Hani gittik Türkiye'de bilmem ne Yozgatlı bir anneyle bilmem neli bir babanın çocuğu olduk. Adama bak Yeni Zelanda'da işte 3 yaşında sörfe başlamış, bilmem ne yapmış, işte şu kadar dil biliyor, Portekizce'de. Yani bunun sonu yok arkadaşım.
Zihin istese cennette bile kendine problem yaratacak bir şey bulur. Tamam. Yani. Şimdi buradaki asıl çözümümüz ya da formumuz hani peki bu kim? Hep geleceğe ve geçmişe projekte eden zihin formu ya. Zaten sorun o ya. Sağlıksız olan form bu ya. Ya da kendimizi tanımlarken ya da genellerken, kişilik yaratırken ondan mutluluk, haz alma ya da mutsuz olma hikayemiz bu ya. Başkasına o güç ya. Gücü seven şey ya. Çünkü baktığın zaman o acı bedenin başkasına acı verebilecek potansiyelini görmek, gücü seven bir çocuk var ya orada. Küçük bir çocuk ezilmiş ve gücü seviyor yani. Yani hayatın içerisinde. Bakın sokaklara, hayatın içerisinde en kabadayı olanlar en çok canı yanmış, en çok korkak olanlardır. İlk en büyük bağıran, hani havlayan köpek ısırmaz ya. En kabadayı, en korkak olan aslında o toplumun içerisindeki, çocuğun içerisindeki olan. Ha, bir de tehlikeli olanlar var. Onlarda da şey kısmı korkusu yok. Hiçbir şeyden korkusu yok. O kadar kayıp yaşamış ki küçük yaşında. O kadar sorunlar yaşamış ki korkmuyor hiçbir şeyden. Çünkü o zaten yaşamak istemiyor. Hı? Bir de bir form var yani hayatın içerisinde. Şimdi güzel şeylere döndüğümüz zaman hayatta bir döngünün içerisinde. Abi evet, istemek güzel bir şey. Keşfetmek, dünyayı keşfetmek, yeni insanları keşfetmek, yeni insanlardaki yansımanı keşfetmek, farklı dilleri keşfetmek, kültürleri keşfetmek, sınırların dışına çıkmak, bunlar güzel bir şey. Çünkü hayatın içerisine baktığımız zaman bizi sürekli çeken şeyler de kavram dediğimiz geçmiş ya ve geçmişi hatırlatan bir sürü unsur var ya. Şimdi annen ve baban ya da kardeşin ya da ailen diye tanımladığın şey sana geçmişini hatırlatıyor ya. Sen değişiyorsun ama ablan seni alıyor 10 yaşındaki forma tekrar çekmeye çalışıyor. Bu böyledir diyor. Ulan değilim. Öyleydim. <laughs> Şu an değilim yani. Şu an başka bir şeyim. Buyum yani. Bunu gör. Ama o senin 10 yaşındaki, 15 yaşındaki halini görüyor ve oraya çekmeye çalışıyor ya iletişimle. Onun için o hatırlatıcı onlar aynı zamanda. Çok güçlü olmak gerekiyor formun içerisinde. Ailenin içinde şimdi de kalmak gerçekten zordur. Yani hani sokakta kolay, doğada kolay, meditasyonda kolay. Anne baba evinde kolay değil o yani. <laughs> Hani gerçekten zordur yani. Hani şimdi de kalabilmek yani. O kadar etken var ki seni geçmişteki şimdilere çekmeye çalışan yani hani formun içerisinde. O çünkü kabul de etmiyor. O anki seni kabul etmiyor yani. Çünkü kabul ederse onun da oraya gelmesi gerekecek. O geçmişteki kendinde olduğu için seni de oraya çekmeye çalışıyor. Oraya gittiğin zaman oh diyor, güvendeyiz diyor. <laughs> Hani yani hani bildiğimiz bir yer burası bizim diyor yani.
Hikayenin içerisinde. Şimdi sana hayatı boyunca çocukluğundan beri seninle uğraşarak, seni kızdırarak, seni ağlatarak, seni hayatın içerisinde çekerek sevdiğini ifade eden ve bunu paylaşmış olan bir form belli bir yaşa geldikten sonra nasıl sevgi dilini öğrenebilir ki? Onu biliyor zaten. O şekilde sevmeyi biliyor. Bu tarz sevmeyi bilmediği için. Onun için seni hep geçmişteki bir şimdiye çekmeye çalışıyor yani. Biz de çok hızlı gidebiliyoruz oraya. Çat diye ışınlanabiliyoruz yani hani oraya. Çok hızlı gidebilen formlarız.